Yaz aylarında hanımefendilerden de bir hayli sual var.
Evet.
Zayıflamayla alakalı ne yapmaları gerekir? Teknik bilgi sizden alalım istiyorum.
Ee, çok güzel. Zayıflama, zayıflama başka bir şey, cilt sıkılaştırma başka bir şey. Biz diyetisyen değiliz. Burada en çok karıştırdıkları nokta bu. Sağlıklı zayıflama konusunda diyetisyene gidecekler. Burada yapılması gereken şey şu. Güzellik salonundaki bütün cihazlar zayıflamadan ziyade ciltte sıkılaştırma yapıyor. Yani esnemiş, deforme olmuş cilt yapısını biz sıkılaştırma yapıyoruz.
O zaman hanımefendiler niye güzellik merkezlerinde zayıflamayla alakalı çözüm arıyor?
Evet.
Hep yanlış biliniyor.
Yanlış, yanlış, yanlış bilinenler, yanlış ifadeler.
Evet.
Tabii ki burada birazcık da tamamen para odaklı olduğu için evet zayıflama yapıyoruz, zayıflama yapıyoruz. Biz zayıflama yapmıyoruz. Biz diyetisyen değiliz. Biz güzellik uzmanıyız. Ama şunun garantisini veriyorum. İki bedene kadar, bakın az bir şey değil.
İki beden, evet.
İki bedene kadar, kilosu daha fazlaysa tabii ki daha fazla. Üç bedene kadar. Ciltte sıkılaştırma yapıyoruz. Hem sağlıklı, yan etkisi yok. Yani vücudundaki herhangi bir rahatsızlığı, işte ben bir diyet programı vesaire çizemem. Burasını diyetisyenle beraber kendi diyet programını yapacak. Biz de sarkmış, deforme olmuş cilt yapısını sıkılaştırma. Neyle yapıyoruz?